yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz.
Yapma otuz deme.
otuz deme.
Deme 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 deme.
Şu an var ya kalbim.
Ay çok heyecanlı. Yüreğim patladı.
yirmi dokuz dedim ve
Bitti.
Kaldım.
Bitsin orada. Orada bitsin.
orada durmak zorunda kaldım. Beş top eksik. Ki çok iyi atışlar var.
Ya.
Tamam ağlama, bir şey yok. Olabilir.
Hepsi benim yüzümden oldu.
Tamam olsun. Olsun.
Ne münasebet.
Olur, olur ya. Oyun yani bu sonuçta. Olabilir. Keşke konuşmasaydık.
Evet, o zaman içime oturmayacaktı.
Daha buraya gelirken konuştuk ya. Yani şu kapıdan girmeden önce konuştuk yani biz. Hangi oyunda kaç yapacağımızı konuşmuştuk.
Aşağı yukarı kaç oyun konuştunuz?
Hepsini.
Biz sizin bütün, bütün bölümlerinizi baştan birinci bölümden itibaren hepsini izledik yani.
otuz altı bölüm falan kelime kelime yaza yaza iz-, izledim ben. Her oyunu kelime kelime yazdım.
Not çıkardık bununla ilgili.
İddiaları yazdım, tutanları yazdım.
Allah'ım sen büyüksün yarabbim hadi. Hadi Allah'ım sen büyüksün.
Hay Allah.
Ya, e, şu an kaybettiğimizin tek sebebi benim ya. Ondan kızıyorum kendime.
Öyle bir şey yok.
Bak, size, size ait olan bir şeyi kaybetmediniz.
Yani kaybedildi bir şey. Evet.
Biliyorum ama hani...
Kazanabileceğiniz bir şeyi kazanamadınız sadece.
Evet.
Size ait olan şeylerin kıymetini bilin. Boş ver. Olur hayat.
Yani.
Size ait olan bir şeyi kaybetmediniz.
Teşekkür ediyoruz.
Ve eğer müsaade ederseniz iki tane güzel öğretmeni stüdyodan saygıyla gönderiyor.
Çok teşekkürler. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederiz her şey için.
Ne demek? Ne demek? Buyur. Buyur.